Herkese merhaba, ben Pelin. Pilates evinizde nokta com'a hoş geldiniz. Şimdi orta seviye tüm vücut egzersizi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi makinamın ucuna oturdum. İki ağır yayımı takıyorum. Ve tek tek ayaklarımı bara yerleştiriyorum. Makinanın neredeyse ucunda oturuyorum ve ellerimle önden destek aldım. Ve burada omurgam C. Ayak parmak uçlarım barda ve topuklarımı birleştiriyorum. Dizlerim yanlara doğru açık. Kalça ekleminizi zorlamayacak kadar. Ve aşağıya baktım. Nefes aldım. Nefes vererek yavaşça uzattım bacaklarımı ve tekrar yavaşça dizlerimi yanlara doğru açarak geri geliyorum. Ve nefes al. Nefes ver. Son dört, üç, iki, topuklar her zaman yukarıda burada. Aşağı doğru basma ve son kez yapacağız. Ve omurga C pozisyonunda harekete devam ediyorum. Bacaklarımı ittim, bu kez topuklarımı ittim barın arkasına doğru. Tekrar kaldırdım topukları ve başlangıç pozisyonuna geri döndüm. İt, çek ve bük bacaklarını. Son dört, üç, iki ve son kez yapıyoruz. Şimdi burada harekete devam ederken bu sefer düz omurga yapacağız ve ellerimle omuzluklardan destek alıyorum. Kollar gergin, sırtım dik ve al nefes, nefes ver. Yavaşça kapat bacaklarını ve tekrar aynı düzlemde dizlerini yanlara doğru aç. Ve dört, üç, iki ve son kez şimdi devam et harekete. Topuklarını it, çek ve tekrar bük bacaklarını. Nefes al, nefes ver ve nefes alarak başlangıç pozisyonuna geri gel.
Son dört, kalçanı zorlayacak kadar çok fazla açma bacaklarını. Belini her zaman koru. Beliniz burada C olmasın. Hemen olursa toparla. Sırtın düz. Son üç, iki ve son kez yapalım. Dinlen. Şimdi burada dizler yine açık yanlara. Kollarım önde ve sırtım düz. Olabildiğince hareket boyunca belini toparla ve uzat bacaklarını. Uzatırken bir tarafa doğru dönüş yaparak kolunu yana doğru aç ve tekrar başlangıç pozisyonuna geri gel, nefes al. Nefes vererek diğer tarafa dönüş yap, kolunu omuz hizasına kadar aç. Ve son dört, üç, iki, belinin stabilizasyonunu bozma. Hemen toparla belini ve son kez dinleniyoruz. Evet, şimdi karın serisiyle devam edeceğiz. İki ağır ve bir hafif yayımı taktım. Yavaşça sırt üstü yatıyorum. Ayaklarımı başlangıçta ayaklarına yerleştirdim. Omuzlarımla omuzluklar arasında biraz mesafe var. Ve belimle taşıyıcı arasında bir parmak boşluk bırakıyorum. Çok fazla yukarı kaldırmıyorum ve aşağıya doğru çok fazla hareket boyunca bastırmıyorum. El kayışlarımı aldım. Evet, burada. Kollar yukarıda gergin. Bacakları tek tek masa pozisyonuna aldım ve yükseldim kürek kemiklerine kadar ve kürek kemiklerine kadar güzelce yuvarla. Geri gittiğinde belinle taşıyıcı arasındaki boşluğu, o minik boşluğu koru. Ve kalkış yaptığında karşıya doğru bak. Çeneni çok fazla kapatma. Son dört, üç, iki, kollarını en fazla kalça hizasına kadar indir ve hareket boyunca asla bükme. Ve yavaş yavaş tek tek ayaklarımı bara yerleştirerek dinleniyorum. Şimdi kollar açık varyasyonunda yapacağız. Yine omuzlarımla, omuzlarım arasında hafif bir mesafe bıraktım.
Bacaklar masa pozisyonunda ve al nefes, nefes vererek kalçaya doğru kapatırken yine bacaklarını uzat ve artık burada bacaklar kaldı sabit. Al nefes, başlangıç pozisyonunda geri gel. Nefes vererek yukarı yüksel güzelce. Ve son dört, üç, iki, son kez yap ve bacaklarını hiç düşünme hareket, düşürme hareket boyunca ve yavaş yavaş ayaklarını indir ve biraz soluklan. Evet, şimdi kollarım yukarıda gergin, bacaklarım masa pozisyonunda. Yavaşça kürek kemiklerime yükseldim ve ellerimi yere yapıştırıyorum ve burada artık gövdem sabit. Sadece bacaklarım hareketli. Bacaklarım gergin ve tek tek kaldır, indir. Nefes al, nefes ver. Hareket boyunca bacaklarını bükmemeye çalış. Son dört, üç, iki ve son kez minik bir dinlenme. Evet, burada hemen belini toparla. Omuzluklarınla omuzların arasında mesafe yine daralmışsa düzelt onları. Ve yine aynı pozisyonu alıyorum. Bacaklarım masa pozisyonunda. Gövdemi yuvarladım. Kürek kemiklerimi, ellerimi, ellerimi yere yapıştırıyorum. Burada bacaklarım yine tam yukarıda. Şimdi tek tek bacaklarımı indirdim ve tekrar tek tek kaldırıyorum. Şimdi diğer bacak önce indi, yanına geldi ve şimdi ardından yine diğer bacak yukarı kalkıyor. Nefes al, nefes ver ve nefes al, nefes ver. Son dört, iki ve son kez ve dinleniyorum başlangıç pozisyonuna gelerek. Şimdi devam ediyorum. Box'ımı alacağım. Box'ı yan bir şekilde omuzla dayayarak yerleştirdim. Evet, şimdi burada iki ağır direncimi taktım. Tek ayağım sabit kısımda. Diğer topuğumu box'a yerleştirdim. Burada kalçamı arkaya doğru yuvarlıyorum. Destek bacağım bükülü ve sırtım düz. Nefes al, nefes vererek it geri bacağını ve geri gel.
Hareket boyunca kalçanın pozisyonunu bozma. Sırtını kamburlaştırma. Her zaman belini ve sırtını bastır ve hafif karşıya çapraza bak, yere doğru. Son dört. Burada sadece bacak hareketli, gövde hiç hareketli değil. Kendini ekstra geri itme. iki ve son kez. Şimdi diğer ayağımı koydum. Topuğumu yerleştirdim. Destek bacağım hafif bükülü, kalçamı geriye doğru yuvarlıyorum. Sırtımı belimi bastırdım ve nefes al, uzat bacağı. Ve tekrar bacağını yavaşça bükerek geri gel. Karşıya baktın. Kalça pozisyonunu hiçbir zaman bozma. Tamamen bacağın gerginleşecek kadar itiyorsun ve geri gel. Son dört, üç, iki, bir kez daha yapacağız. Evet, dinlendik. Şimdi box'ımı uzun olarak koyacağım. Yine omuzla yerleştirdim. Biraz sırt ve kol çalışacağız. Burada bir orta ve bir hafif kayışımı taktım. Şimdi ellerimle box'a bastırıyorum ki denge kaybı olmasın. Bastırdıktan sonra tek tek bacaklarımı koydum. En son karnımı koydum. Göğüs kafesimin en altına kadar ileriye doğru çıkıyorum ve kayışların dibinden tutuyorum burada. Ve şimdi sırtım düz, omurgam uzun ve burada kalçanı sık ve topuklarını birleştir. Kollar yukarı doğru açık ve V. Al nefes şimdi. Nefes vererek yavaşça kollarını kalçaya doğru yaklaştır ve tekrar kollar V olacak kadar geri geldi. Nefes al. Nefes ver. Burada gövde ekstra yukarı şu anda kalkmıyor. Boyun düz. Son üç, iki ve bir kez daha yapıyoruz. Ve şimdi burada kollarımı büktüm. Dirseklerim gövde hizasından bir tık daha yukarıda. Ve parmak uçları box'a doğru bakıyor. Bilekler de düz. Bileklerinden kuvvet hiçbir zaman alma. Bilekler oynamıyor. Nefes al şimdi, nefes vererek kollarını yavaşça geriye doğru gerginleştir. Ve tekrar omurga hiç e, yukarı doğru kalkmıyor yine. Hep düz, sırt düz. Omuz eklemleri sabit, sadece dirsek eklemleri hareketli.
Son dört, üç, iki ve son kez yapıyoruz. Ve şimdi yine kollar yukarıda. Ve bu sefer kollarımı gergin bir şekilde arkaya doğru götürürken yavaşça yukarı doğru yükseliyorum. Ve nefes al. Kolları tekrar başlangıç pozisyonuna geri getir yavaşça ve nefes vererek yukarı yüksel. Son iki ve son kez ve bıraktım kayışları. Yine önce ellerimle baskılıyorum box'a. Yavaş yavaş bacaklarımı kaydırdım ve güvenli bir şekilde kalkış yapıyorum. Şimdi box'ımı aldım ve devam ediyorum. Şimdi ayak kayışlarıyla serimizi yapacağız. Oturdum. Yalnızca tek bir tane ağır yayı takacağım. Ve sırt üstü yavaşça yattım. Yalnızca tek ayak kayışını aldım. Bar yardımıyla kendimi itiyorum. Sağ ayağıma geçirdim. Ve diğer bacağımı da yukarı kaldırıyorum. Burada yine kalçanız hareket boyunca her zaman yerde. Asla yukarı doğru hiç kaldırmıyoruz. Ve belinizle taşıyıcı arasında mutlaka bir parmak, hep bir boşluk var. Boşluk bırakıyoruz ve nefes al yavaşça. Bacağını aşağı doğru indir ve bacakları yer değiştir. Nefes al. Nefes vererek bacakları yer değiştir ve burada arka bacağını hisset gerildiğini. Bel çukurluğu oluşacak kadar bacaklarını aşağı indirme ve hareket boyunca bacağını bükmemeye çalış. Son üç, iki ve son kez. Ve şimdi burada bacaklar bükülü. Sağ taraftaki kayışı biraz sağa doğru kaydırıyorum dizimi engellemesin diye. Şimdi burada bacaklar büküldü. Bir bacağını uzat ileri, diğer bacağını kendine doğru çek ve yer değiştir. Şimdi diğer bacak geldi, kendi dizin kendine doğru çekildi ve şimdi bacakları yer değiştiriyoruz.
Nefes al. Nefes vererek bacakları değiştir. Son dört. Tam ileri doğru uzat parmak uçlarını. Burada dizlerinin açısını bozma, içe veya dışa dönmesin. Bacak dengesini koru. Son üç, iki ve son kez. Ve şimdi burada bacaklar gergin. Tek ayak kayışı hala ayağımda, aynı tarafta. Ve şimdi yavaşça bacağımı yana doğru açarak minik bir daire yapıyorum. Nefes alıp nefes vererek daireyi tamamladım. Hareket dengesini bozacak kadar bacağınızı açmanıza gerek yok. Minik bir O çiziyoruz yukarıda. Ayak parmak ucunuzda bir fırça var gibi düşünün ve yukarıda bir O çiziyorsunuz. Son dört, üç, iki. Diğer bacağınızı hiç hareket boyunca düşürmemeye çalışın. Üst bacak kaslarınızı sıkın. Ondan kuvvet alın ve son kez. Ve şimdi tam tersi daire. Yine minik bir O. Son beş, dört, üç, iki ve son kez. Ve bacaklarımı bükerek ayaklarımı bara koydum ve ayak kayışını çıkardım. Şimdi diğer ayak kayışını takacağım. Bar yardımıyla ittim kendime. Sol ayağıma ayak kayışını geçirdim. Ve burada bacağımı gerginleştirdim. Hop, diğer bacağı aldım yukarı. Kalçamın her zaman yer, yere sabit olmasına dikkat ediyorum hareket boyunca. Nefes al. İndir diğer bacağını. Nefes vererek bacakları yer değiştir. Ve son beş, dört, bacaklarını hareket boyunca bükme. üç, iki ve son kez. Ve şimdi bacaklar büküldü. Yine diğer ayak kayışını da dizinin yanına al. Ve bacakları büktüm. Tek bacağı kendime doğru çektim diğer bacağı uzatırken. Şimdi bacakları yer değiştiriyorum. Nefes al. Nefes vererek bacakları yer değiştir. Yavaşça yap hareketi. Hareketin dengesi bozulmayacak kadar hızlı olmasın. Son dört, üç, iki ve son kez.
Ve şimdi bacaklarımı yukarı doğru kaldırdım. Daire çizeceğim. Başlıyorum bacağımı yana doğru açmaya. Ve ufak bir O çizerek hareketi tamamladım. Nefes al. Nefes vererek hareketi tamamla. Kalçan her zaman dengeli. Son üç, iki, diğer bacağını düşürmemeye çalış. Düşerse hemen toparla. iki ve son bir kez daha. Şimdi tam tersi daire çiziyorum. Aldım nefes. Nefes vererek daireyi tamamladım. Son dört, yine burada arka bacağındaki gerilimi hisset. üç, iki, son kez ve yine bacaklarımı büktüm. Tek ayağımdaki kayışı çıkardım. Ayaklarımı ayak barına koyarak yavaşça makineyi sıfırlıyorum ve şimdi ayak kayışında bir egzersiz daha yapacağız. Bir sert, bir ağır yayı ve bir hafif yayı takacağım. Ve şimdi tekrar sırt üstü yattım. Bar yardımıyla kendimi geriye doğru iterken iki ayak kayışını birden ayağıma geçiriyorum. Ve burada topukları birleştirdim. Dizler hafif yanlara doğru dönük ve yavaşça nefes al. Nefes vererek aşağı doğru indir bacaklarını, bel çukurluğu fazla oluşmayacak kadar. Tekrar aldın nefes. Şimdi nefes vererek yavaşça kalçanı yukarı doğru yuvarla. İyice kalçanı aktif et ve bacaklar gergin. Tekrar şimdi aldın nefes. Nefes vererek geri geliyoruz. Sırt, bel, kalça şeklinde omurlarını tek tek yuvarla. Ve nefes al. Nefes vererek geri gel ve al nefes. Şimdi tekrar nefes vererek yukarı yüksel yavaşça. Kalçanı sık. Burada belinden destek al, kuvvet al ve yukarı kaldır tek tek omurlarını ve tekrar yavaşça nefes al. Nefes vererek sırt, bel, kalça şeklinde yuvarla. Son üç, iki ve son kez.
Yine yavaş yavaş yuvarladım omurgamı. Başlangıç pozisyonuna geri döndüm. Bacaklarımı büktüm ve tek tek ayaklarımı bara yerleştirerek hareketi tamamlıyorum. Şimdi diğer hareketimiz jump board'da olacak. Jump board'u takarak harekete, seriye devam edeceğiz. Şimdi jump board'umla seriye devam ediyorum. İki ağır ve bir hafif yayımı takarak yavaşça sırt üstü yatıyorum. Evet, şimdi burada yine omuzlarım rahat. Kalçamı içeriye doğru yuvarladım. Bel boşluğumu koruyorum. Ayak parmak uçlarımı board'un orta kısmına yerleştiriyorum. Başlangıçta bacaklarım bükülü ve bacaklar kalça genişliği kadar açık ve topuklar hareket boyunca yukarıda. Ve nefes al. Kendini şimdi yavaşça it ve bacaklarını uzat ve yumuşatarak tekrar başlangıç pozisyonuna geri gel ve nefes al. İt ve bacaklarını uzat. Devam ediyorum. Dediğim gibi ayak parmak uçlarını koyduğunda hareketi yumuşatarak başlangıç pozisyonuna geri gel. Ve son dört, üç, iki ve son kez yapıyoruz. Şimdi devam ediyorum. Sıçrayacağız ve bacakları tek tek kaldırıp indireceğiz. O yüzden daha iyi bir mesafe kat etmeye çalışın. Zamanınız kalsın. Ve nefes al. Nefes vererek bacakları değiştir. Al nefes. Nefes vererek bacakları değiştir. Devam. Son dört. Bacaklarını hareket boyunca bükmemeye çalış. İttiğinde iki ve son kez dinleniyorum. Ve şimdi ayaklarımı ve, ve dizlerimi yanlara doğru hafif bir şekilde açtım. Topuklar birbirine doğru bakıyor ama topuklar birleşik değil. Arasında dediğim gibi omuz genişliği kadar bir mesafe var. Buradan ayakları V yaptık. Ve şimdi sıçra ve bacaklarını hop uzat ve kapat. Nefes al. Ayaklarını borda koyduğunda açık bir şekilde koy. Geri gittiğinde hop bacaklarını kapat. Nefes vererek sıçra.
Ve beş, dört. Burada iç bacaklarınızın çalıştığını adam akıllı hissedeceksiniz. üç, iki ve son kez dinlendik. Evet, şimdi burada tek bacakla devam edeceğim. Tek bacakla devam edeceğim. O yüzden iki ağır yayımı taktım. Tekrar yavaşça sırt üstü yatıyorum. Ve şimdi tek ayağımı borda yerleştiriyorum. Ayak parmak ucumu yerleştirdim. Topuğum yukarıda. Diğer elimle dizimi tuttum. Ve burada aldım nefes, nefes vererek. Şimdi bacaklar yer değişti. Diğer ayak parmak ucumu koydum. Diğer elimle dizimi tutuyorum. Diğer elimi de yerden destek alabilirim ve hop, sıçra ve bacağını uzat, hareketi yumuşat. Sıçradığında iyice bacağını uzat ve üst bacak kaslarını sık. Son dört, üç, iki ve son kez ve dinleniyorum. Evet, tek tek ayaklarımı indirerek doğruldum. Evet, orta seviye tüm vücut egzersizlerinin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.